Arkadaşlar merhabalar. Uzun zamandır uğraştığım bir video için karşınızdayım. Huawei GT3 Pro model saat kullanıyorum. Telefonum iPhone 11 Pro Max. iPhone'larda mesajlar geliyor fakat sosyal medya mesajları gelmiyordu. Bunu da uzun araştırmanın sonucunda çok video izledik ama bulamadık. Ama en sonunda başardık arkadaşlar. Herkesin faydalanması için bu ayarları size göstereceğim. Umarım sizler için de faydalı olur. Arkadaşlar, telefonlarınızı saatinizi kurduğunuzda eşleştirdiğinizi düşünüyorum. Çünkü birçok YouTube'da videoları var. Bluetooth'ta gösteriyorum. Bluetooth menüsünde bu şekilde bir GT3 Pro olarak iki tane gözüküyor burada bağlandı diye. Ben saatimin ismini buradan i harfine basarak ismini değiştiriyorum buradan. Bu şekilde değiştirdim karışıklık olmaması için. Yapmanız gereken burada saati eşleştirdik, bağladık. Sonrasında arkadaşlar burada Huawei sağlık uygulamasını yüklediğinizde telefonunuzu eşleştiğini kabul ediyorum. Buraya bastığınızda telefona bağlanmış oluyorum. Burada bildirimler menüsünde gelmesini istediğiniz mesajların, işte örnek ben Facebook'tan istemiyorum. Buradan WhatsApp'ın, Instagram'ın açık olduğuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu iki. Sonrasında özellikle iOS'ta iPhone kullananlar için burada bildirimlere geliyorum. Buradan WhatsApp'ı buluyorum. Önce WhatsApp'la başlayalım. Sonra da Instagram'a bakalım. WhatsApp'a girdiğimizde burada birçok kişi de bu izin ver olacak. Ön izlemeleri göster kilitli değilken veya her zaman. Burada çoğu kişi de burası asla da kalmış. Özellikle iOS güncellemelerinden sonra asla da kalıyor. Biz bunu fark ettik. Kilitli değilkene çevirdik. Ayarları da bu görmüş olduğunuz şekilde olacak. Bu şekilde denemesini de hemen yapalım. Şu anda diğer bir telefondan saate bildirim geldi. Gördüğünüz gibi Samet arkadaşımından geldi. Bir şeyler yazalım rastgele. Tekrar yollayalım. Geldi. Gördüğünüz gibi rastgele bir şeyler yazdım. O da geldi. Instagram için de veya sosyal medya için de yine bildirimlerden iOS'ta Instagram'ı buluyorsunuz. Ayarları aynen bu şekilde olması lazım arkadaşlar. Bu ayarlar için çok uzun zamandır araştırma yapıyoruz. En sonunda bulduk. Yani saati yazılımını da güncelledik. Her şeyi yaptık. Ama en sonunda bulduk arkadaşlar. Olay bundan ibarettir. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi günler.